Neredesin be Aktemur Bey'im? O sabah bu zaman seni ararım.
Hayırdır? Ne diye ararsın? Konuştun mu yoksa?
He, konuştum.
Ne der?
Dur bir soluklanayım. Boğazım da kurumuş. Hele bir şerbet mi içsem?
Şerbetçi. Hele bir şerbet verirsin. Eyvallah. Evvelce anlatasın. Ne der? Hoş mudur gönlün?
Olmaz o iş. Zor o kız. Unut onu sen. Ben sana daha iyilerini bulurum. Elhamdülillah. Ölmüşlerin ruhuna değsin bey.
Olmaz dersin ha? Gönlünde biri mi vardır?
Evvelce muştumu isterim. Ne alacağım bana?
Ne istersen alacağım Bölgen Hatun'a. De haydi, ne dedi hatun?
E, gönlü boştur.
Ha.
Ama yaman kız.
Ha.
Kendi gibi yaman bir er ister.
Ha.
Ee, senden yamanını bulacak hali yok ya.
Doğru dersin.
Ee Bengi Hatun. Türlü diyarlardan kumaşlar getirir.
Bu civarda görülmemiş kumaşlar. Çok güzel Marta. Al çiçeğin çeyizini senden düzelim gayrı.
Kumaşlarım ve ben emrinize amadeyiz Bengi Hatun.
Bala Hatun. Karaağaç civarında baskın olmuş. Türkler Makri köyüne girmiş.
Türkler mi? Tez Turgut Bey haber salasın. Bacılar, Ayşe haydi.
Al çiçek bunlar ne der? Batur kardeşim. Öktem Bey'e haber salın.
Bu nasıl olur? Dayım Baturalp Hristiyanları korumak için vazifededir.
Sulh vardır. Hangi Türkmen Osman Bey'in buyruğunu çiğneyip Makri'ye saldırır? Korkmayasınız. Belli ki bu işte bir terslik var. Alplar!
Tez obaya. Al çiçek tez obaya.